Mehmet Güzelmansur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, narencisiyle Türkiye'ye bereket sunan, ülkemizin narenci üretiminin 1/5'ini karşılayan Erzin Dörtyol üreticisi bugün borçla, çaresizlikle, umutsuzlukla karşı karşıya. Zirai don afetiyle sarsılan çiftçimizin ürettiği ürünü pazarlayacak adil bir sistem yok. 1 kilo narenciyeyi 5-6 liraya mal eden üretici ürününü 2-3 liraya satmak zorunda kalıyor. Bu emeğe ihanettir, tarıma haksızlıktır. Narenciye çiftçileri batıyor, mandalina, portakal ağaç dalında kalıyor. İktidarın seyirciyi kaldığı bu tablo yalnızca Erzin'in Dörtyol'un değil, Türkiye tarımının çöküş tablosudur. Bizler üreticinin alın terinin karşılığı aldığı, köylünün toprağında kalabildiği bir Türkiye istiyoruz. Üretim maliyetini dengeleyecek, adil fiyatı güvence altına alacak.
Sami Çakır.